Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün sizlerle brownie tadında ıslak kurabiye tarifini vereceğim. Bu tarifi ben vereceğim. Şimdi isterseniz başlayalım. Burada yüz elli gram margarinimiz var. Üzerine bir tane yumurta kırıyorum. Bir çay bardağı toz şeker. Bir çay bardağı sıvı yağ. Ve bir paket vanilin ekliyoruz. Bu malzemelerimizi şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi karıştırdım arkadaşlar. Unumu ve kap şeyimi ekleyeceğim. Kakaomu ekleyeceğim. Eleyerek ekleyeceğim. Unumu ekledim arkadaşlar. Üzerine iki yemek kaşığı kakao da ekledim. Bizim kakaomuz çok yoğun. Normalde üç yemek kaşığı giriyor. Yaklaşık üç su bardağı kadar un alıyor. Üzerine bir paket kabartma tozu da ekliyoruz ve bu malzemelerimizi eliyoruz. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Tüm malzemelerimizi eledik. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde, çok sert olmasın. Şimdi hamurlarımızı yuvarlayacağız. Şöyle yuvarlayayım. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi yuvarladık. Kurabiyelerimizi yüz seksen derece fırında alt üst ayarda yirmi dakika pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişerken ben de şerbetini yapacağım. E, tenceremize iki çay bardağı şeker döküyoruz. Ve üzerine iki çay bardağı süt. Bu birinci. Bu da ikinci arkadaşlar. Ocağımızın altını açıyoruz. Şeker erinceye kadar karıştırıyoruz. Şerbetimiz hazır oluyor. Şerbetimizi kaynatmayacağız. Sadece şeker erisin. Şeker erise tamam. Şekerim eridi arkadaşlar. Şerbetimi ocaktan aldım. Kurabiyelerimiz pişene kadar şerbetimiz de soğumuş olacak. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti gördüğünüz gibi. Şimdi kurabiyelerimizi şerbetlerimizin içine atıyoruz. on saniye beklettikten sonra çatal yardımıyla alıyoruz. Kurabiyelerimizin her yeri ıslandıktan sonra şerbetimizden alıyoruz ve servis tabağımıza koyuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimin şerbetini döktüm. Şer- kalan şerbeti üzerlerine döktüm. Şimdi üzerine toz fıstık dökeceğim. Tatlılarımızı yarım saat dinlendikten sonra servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, ıslak kurabiyelerimizi yarım saat dinlendirdik. Şimdi tadına bakacağım. Gerçekten harika görünüyorlar. İçi şöyle inanılmaz ıslak olmuş. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Hem pratik hem de çok lezzetli. Kahvenin çayın yanına harika gider. Umarım siz de bu videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.